Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Max Extra M X P yirmi dokuz kırkta e, çatı vidası atacağım arkadaşlar. E, test yapacağım, göstereceğim yani performansını. Ağaçta bayağı zorlamıştık, ahşapta. Şimdi de demirde deneyelim arkadaşlar. Yalnız bu civatalar biraz kullanıldığı için yani sıfır ayarında değil. Öyle diyeyim. Belki performansı biraz daha düşük olabilir civatalardan dolayı. Ve şöyle uzun var. İkinci vitesi alıyorum. Bataryamız iki diş. Alttan da deldi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha deniyorum. Yani bayağı hızlı. Profilde sanırım üç milim falan. Yani çok kalın değil. İnce de değil de yani. Durdu. Altına deldi arkadaşlar. Civata körleşti galiba. Yani sonra da ikinci vitese deldi. Gömdü. Bu şekilde.